Işıl Sare ile devamlı telefonla oynayan Zeynep. Bir zamanlar, güzel bir şehir olan Ankara'da Işıl Sare ve Zeynep adında iki yakın arkadaş yaşardı. Işıl Sare, doğayı seven, kitap okumaktan hoşlanan bir kızdı. Zeynep ise teknolojiye meraklı, sürekli telefonuyla oynayan bir çocuktu. Bir gün Işıl Sare, Zeynep'in evine gitti. Zeynep, yine telefonunu elinden bırakmıyordu. Işıl Sare, onunla sohbet etmek istedi ama Zeynep telefonuna bakmaktan başını kaldırmadı. Işıl Sare iç çekti ve şöyle dedi. Zeynep, neden sürekli telefonla oynuyorsun? Dışarıda güneşli bir gün varken, kuşlar şarkı söylüyor, ağaçlar rüzgarın dansını yapıyor. Sen bunları kaçırıyorsun. Zeynep, gözlerini telefonundan ayırmadan cevap verdi. Ama Işıl Sare, telefonumla oynamak çok eğlenceli. Oyunlar, videolar, mesajlar. Her şey burada. Işıl Sare düşündü ve şöyle dedi. Evet, teknoloji harika bir şey ama dengeli kullanmalıyız. Dışarıda oynamak, arkadaşlarımızla sohbet etmek, doğayı keşfetmek de önemli. Telefonla fazla oynamak gözlerimize zarar verir, sosyal ilişkilerimizi zayıflatır.